Herkese selamlar gençler, ben Fetis. Bugün sizlerle birlikte teklide rank kasıyoruz gördüğünüz gibi. Hemen şuraya atlayıp silah bulmak istiyorum çünkü adam atlamış olabilir. Abi hayattaki sansıma bakar mısın ya? Canım gidecek şimdi. Ah abi canım da gitti. Aa, mis gibi. İnşallah adam gelmemiş diyecektim de adam gelmedi vallahi, çok iyi. Şu an. Şu DP'yi alacağım. Hemen burayı lootlayacağım. Adam falan gelirse vallahi çok iyi olur. Direkt alırım vallahi adamı. <laughs> Abi benim açımdan çok iyi olur. Bildiğiniz gibi salı günü video atmadım. Çünkü aslında video çektim. Çok fazla çektim hem de. Ama hepsinde öldüm. Hani ya silah vermedi ya da böyle sensiz şekilde pusuculara gittim. Gerçekten biraz sinir oldum. Ben de video atmadım. Ama yine tabii ki çarşamba günü videomu atıyorum. Bunu salı günü çekiyorum. Ama çarşamba günü atacağım. Yok bunu yapma. Abi tam buranın loot'u zaten çok hızlı şekilde bitiyor. Ha, bir tane bot da gelmiş. Güzel güzel abi. Abi şurada bug'imiz de var, of. Biz gibi oğlum, biz botu nerede vurduk lan? Ha, botu burada bulmuşuz. O botun skaleye çıktı. Ya abi. Şunu hemen basalım. Atladığım yer Primos'la Shelter'ın pansiyonun tam ortalarında. Yani zaten burayı bilmeyeniniz yoktur illaki. Uçaklı yer. Yani buraya atlayabilirsiniz rank kasarken kendinize güveniyorsanız. Yani güzel mekandır. Atlamanızı öneririm ve abi M7'ye şey buldum ya, çok iyi. Lazer buldum. Hemen M7 çekeceğim. Tamam, M7 takılalım şu anlık. Çünkü M7'ye lazer bulduktan sonra benim için çok iyi. Uçak işaretim gibi gezdi. Belki biraz loot yaparım. Belki loot yapmam hiç. Alanın bir yerine gider pusarım. Abi ben şu buggy'yi alacağım, böyle ses şekilde gideceğim ben. Beni ellemeyin abim. Abi tam buralar falan daha lootlanmamış. Ben gideyim abi. Nereye gideceğim arkadaşlar? Şuraya falan bak giderim. Ya da şuraya bir yere giderim lootlanmak için. Ha, daha çok loot istiyorum. Lootum gerçekten çok iyi şu an. Gördüğünüz gibi iki tane silahım var. Setlerim çok iyi. Kitim var mı? Yokmuş. Ama iki tane sağlık çantam var. O da çok iyi. Hani her şeyim var. Allah'a çok şükür. Ama biraz daha loot istiyorum. Aç gözlü bir insanım ben. <laughs> Her şeyin daha fazlasını istiyorum şu an. Eğer benim gibi rank kasıyorsunuz, yani ben aslında rank kasmıyorum. Sadece sizlere video çekebilmek için gösteriyorum ve şurada oğaz falan duruyor. Abi siz ne işsiniz yani? Teaming mi bu? Ne yani? Teaming değil demek ki bile.
Oradan biraz uzaklaşayım ya. Hiç riske atmayacağım. Şimdi siz normal şekilde kaçmanız gerekiyor. Rank kasarken çünkü bir eksi 50 yedikten sonra diyeceksiniz ki bu ne abi? Çünkü eksi 50 demek abi gerçekten ben eksi 50 falan yemiştim herhalde 17. sezonda ve eksi 50 yedikten sonra 3 maçınız gidiyor yani 1,5 saat. Onu da hesaba kattığımızda işte 1 dakika 45 dakika, 1 saat 45 dakikanız falan boş yere gidiyor yani. Tabii ki ben şu an eksi 50 yemem çünkü ligim Fatih değil bu sezon. Ha, bu sezonda aslında rank kasarım ama video için arada falan giriyorum. Çünkü artık Fatih olduğum için Fatih'in her şeysini biliyorum ve rank kasarken artık anladım yani bu işi. İnceledim, anlaştık bu işte. Boğaz alacağım, burası boş. Şuraya bir bakalım bakayım burada adam varmış mı? Oo, lootlanmış mı lootlanmamış gibi duruyor, bilmiyorum. Yani lootlanmış herhalde. Çünkü dikkatli bakacağım. Yok abi, tamam lootlanmamış şey. Bu iki tane kit. Bakın şimdi şuradan atladığımda direkt aracım. Nasıl? Harflen beni sıkıştırmaya biri çalışırsa direkt atlayıp aracıma biner kaçarım valla. Kafam rahat. Kafam şu an bayağı bir rahat ama aracımın tekerlerini patlatmaması lazım. Tek o sıkıntı olur yani benim açımdan. Yani şimdi ben YouTube'da yaklaşık 9-10 aya yakındır YouTube'dayım. Şu an 170 aboneye geçtik. Allah çok şükür gerçekten de. İnsanlar 2-3 ayda yani 1000 aboneyi çok rahat geçiyor yani. Biz yavaş ilerliyoruz abi. Yavaş olsun güç olmasın derler. Yavaş olsun ama güç olmasın ya. Yavaş yavaş büyüyelim. 1000, 2000, 3000, 4000, 1 milyon, 2 milyon, 4 milyon, <laughs> 10 milyon. Aracımın benzini birazcık olsa kafam rahat olacak da şurada bir tane buggy var. Oraya gideceğim. Aracımın benzini yetmeyecek çünkü hiçbir şey. Yani Kar 98 var. O yani hola takılı yani. Yapacak bir şey yok. Oyun böyle bir adaletsiz yani. Versene bana 4x 3x. Yani bir şey ver bari, sprey atalım yani. Daha bir tane mermi sıkmadım herhalde ya. Sadece bir tane botu sıktım. Başka hiçbir şekilde sıkmadım. Gerçek adamı sanırım daha hiç sıkmadım. Sıkmak da istemiyorum abi. Ben ellemeyin. Bakın ben sizi ellemeyeyim, siz de beni ellemeyin. Bu kadar mantıklı bir şey ya. Bakın bak ne söylüyorum. Siz beni ellemeyin, ben sizi ellemeyeyim. Ha tabii ki bana bir sıkan olursa var ya ona hiçbir şey yapamam. Çünkü MK veya M249 yine ağzımız sıçar AVM'liyiz.
Artık benim de buradan kaçma zamanım geldi. Çünkü alan geliyor. Alanı nereye verdin? Bok gibi yere verdin oğlum. Abi tamam dolaşırız yani, sıkıntı yok. Abi tamam biz böyle dolaşa dolaşa gideriz yani, yapacak bir şey yok. Böyle böyle takılacağız. Şöyle bir ilk konumuza girelim biz ya. Şöyle herkes bir ilk ona girsin, rahatlasın yani. Hadi bakalım ilk onu istiyoruz. İlk on, ilk on, ilk on. Ver bize ilk onumuzu gidelim vallahi bak biz bu yerlerden. Şu depo var ya çok tatlı gözüküyor da gözüme. Hadi neyse bakayım. Benim ev arabaya hiç dolaşan var mı diyecektim de varmış. Hadi lan kafa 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 kafa. Vaa gitti ya adam. Yani 49 bak git bak uğraşma. Vallahi bak ben bu adamı anlamıyorum. Tamam abi tamam. Anladım, benim ağzıma sıçarsınız. Şurada bir bak sesi aldım. Abi o bagili bana hedef almış olabilirdi. Gel abi gel. Nereye gitti lan o? Oh, oh my god you motherf. Abi dur abi dur. Ben sana ne yaptım ya? Hani niye bu kadar gıcık oldun ki sen? Ben şimdi senin ağzına sıçmaz mıyım? Şimdi sen alan dışısın, ben alan.
Adam aracını korumaya aldı sanırım ya. Şöyle bir dürbün olmasa adam alacağım da dürbünüm yok. Tek o sıkıntı zaten. Adam şöyle gidiyor. <laughs> Aşşi. Ne oldu lan göt? Tamam, herkes şu an açıkta olacak. Abi dürbün olan bence kazanacak ya. Bana bak, ben görmediğim bir yerden mermi yiyeceğim. Şak diye öleceğim ya. Hissediyorum, vallahi hissediyorum. Bana kırmızı çanta verenin de verdirtenin de soyunu kurutayım ya. Adam ne olur M249'luyla tek tek kalmamış olayım. Bakın bir yerden mermi yiyeceğim. Altıma vallahi sıçacağım. Ha. Abi ne yapayım ki ya, adam ikiye açmış sıkıyor bana yani. Adamın dürbünü 6x. Yapacak bir şey yok. Artı 28 yani, yapacak bir şey yok artık. Artı 100 hasar yani. Bir bot vurarak, bakın bir bot vurarak. İkinci olduk ya bir bot vurarak. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.